Dersim'de baraj istemiyoruz. Dersim'de baraj istemiyoruz.
Bütün şiddet politikalarıyla Dersim'i ıslah etmek istemişlerdir. Dersim zorla boşaltılmış, sürgün edilmiş, 1908'de, 1926'da, 1937'de, 1938'de Dersimler sürgün edilmiş, on binlerce Dersimli katledilmiş, topraklarından, kültüründen, inancından, dilinden koparılarak yok edilmek istenmiş, fakat bunu başaramamışlardır. Kökleri bu topraklarda yeşeren halkı kolayca sökemeyeceğini anlayınca şiddetin dozunu daha da arttırmışlardır. Tamamen Dersim'in temeline dinamit koymaya çalışıyorlar. Dersim halkı yüzyıllarca inancına sarılmış, o doğrultuda direngen bir kültürü bugüne kadar taşımış, bu halkı tamamen boğmak istiyorlar. Barajlarla, maden faaliyetleriyle toplumsal belleğimizi ve kutsal mekanlarımızı yok sayarak sulara boğmak istiyorlar. Maden şirketlerine doğamızı, yaşam alanlarımızı talan etmek için her türlü desteği veriyorlar. Gerek ülkemizin gerekse de Dersim'in bu kadar enerjiye ihtiyacı yok. Kapitalist şirketlerin ihtiyacı var. Çünkü enerjiyi kendi bünyelerinde toplayıp satmak, kar etme amacı gidiyorlar. Yaptıkları aşırı zamlar bunun kanıtıdır.
Doğama, suyuma, toprağıma dokunma.
Doğama, suyuma, toprağıma dokunma. Doğama, suyuma, toprağıma dokunma.
Şimdi ise Aliboğazı'na baraj yaparak Dersim'in belleğini, tarihsel hafızasını silmek istiyorlar. Aliboğazı bir tarih, bir kültür, bir yaşanmışlık, bölge halkı için vazgeçilmez bir sevda. 1926'da, 1938'de boşaltılan Aliboğazı ve sürgün edilen bölge halkı yeniden geri dönüp burada mekan tutmuşlardır. Çünkü Aliboğazı bir zamanlar Kopo Hüseyin'in vazgeçmediği, sürgünde hayalini kurduğu, ölümü göze alıp tekrardan kaçıp yerleştiği bir vadi. Tarihsel boyutuyla ele aldığımızda direnenlerin inancından vazgeçmeyenlerin sevdasının olduğu bir yer. Dersim'in kapısıdır. Flora ve faunasıyla oldukça zengin bir vadi. Hemen tam tepesinde bölge halkının kutsal saydığı saydığı üzerine yeminler edip adak adadıkları Kırklar ziyareti bulunur. Onlarca mağaraların bulunduğu, kilisenin olduğu çok yönlü bir vadi. Anıl köyünden başlayıp Gözlüçayır köyünü de içine alan, devamında onlarca mezrası olan Hozat'ın Tağar köyü, mezraları, Koçkozulca köyü ve onlarca mezrası Amutka, Kavga, Zoar, Kakver, Dereköy, Bilgeç, Mıhsor kadara olan bu vadi barajın yapılmasıyla birlikte yok olmakta yüz yüze kalacaktır. Bölgenin iklimi değişecek, kurak geçen yıllar artacak, bölge giderek çölleşecektir. Yabanıl hayat önemli ölçüde yok olacaktır. Dostlar, en önemlisi koca bir tarih, mezarlıklar, kutsal mekanlar suya gömülecektir. Burada egemenlerin temel amacı bir hafızayı, belleği tarihsel olarak en belirgin bir biçimde kendisini direngen hatlarıyla ispatlamış olan maddi gerçekliği yok etmektir. 90'lı yıllarda yakıp yıkıp zorla sürgün ettikleri bu halkın köylerini yeniden imar etmeleri gerekirken bunlara bir daha yerleşim olmasın diye baraj yapmak istiyorlar. Dersim halkı hepimiz bu baraj projesinden vazgeçin diyoruz. Sekasur'da, Geyik Suyu'nda, İksor'da, Cevizlidere'de madende istemiyoruz. Baraj madenlerle değil, üretimle kalkınalım. Üretim yaparak yaşamımızı devam ettirelim. Bizler asla mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Maden şirketlerinin bu toprakları kirletmesine izin vermeyeceğiz. Bir sözümüz de bu şirketlere işbirlikçilik yapanlaradır. Maden şirketlerinin payandası olmayın. Topraklarımıza, halkımıza ihanet etmeyin. Devletin yetkili kurumlarına ve baraj projesini üstlenen devlet su işlerine sesleniyoruz. Aliboğazı Barajı'nın yapımından vazgeçin. Bu halkın kültürünü, inancını, tarihsel geçmişini sular altında bırakmayın. Hepinize teşekkür ediyorum ben.
Dersim'de baraj istemiyoruz. Dersim'de
Bern Sözleşmesi'ne göre koruma altında bulunan pek çok canlı türünü ihtiva ediyor. Yine Dünya Kültür Mirası listesine alınması gereken Munzur Havzası'nın bir halt havzası durumunda. Aliboğazı Havzası. Hal böyleyken maalesef biz orada Tagar Barajı ve sulaması projesinin fizibilite çalışmaları yapıldığını yöre halkından öğrendik. Buradan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne, Tarım ve Orman Bakanlığı'na ve tüm yetkililere sesleniyoruz. Bu havza, Munzur Havzası ekolojik olarak böyle bir baraj projesini taşıyamaz. Bakın, bilirkişi raporlarında ortaya konulan bir veriyi ben sizinle paylaşayım. Bölgede inşa edilen barajlar yüzünden 7 tane endemik bitki türü, flora türü burada yok olmuş durumda.
Kesin koruma altında bulunan bu havzanın korunarak gelecek kuşaklara aktarılması yerine buranın tahrip edilmesi hukuka aykırı. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bölgede kesin koruma altında bulunan yaban keçisi, çengel boynuzu, dağ keçisi, ayı, kurt, vaşak, Anadolu parsı gibi türler bulunuyor. Susamuru bulunuyor. Yine bakın altını özellikle çizeyim. Tagar Havzası'nın kesin korunması gerektiğine ilişkin bilirkişi raporları da var. Onları da biz vakti geldiğinde paylaşacağız. Bu projenin derhal iptal edilmesi lazım. Bu proje hayata geçirilirse Munzur ekosistemi de yok olur. Aliboğazı ekosistemi de yok olur. Tagar ekosistemi de yok olur. Akarsu ekosisteminin, flora ekosisteminin, yaban hayatı ekolojisinin bulunduğu bu havzanın bu baraj projeleriyle yok edilmesine biz buradan hayır diyoruz Dersimliler olarak, hukukçular olarak, yurttaşlar olarak. Ve biz sadece bu açıklamayı kendi adımıza yapmıyoruz. Orada kendisini ifade edemeyen yaban keçisi adına, kurt adına, kartal adına, ayı adına, vaşak adına, susamuru adına, oradaki cümle canlı adına ve cümle çiçek adına yapıyoruz. Bunun altını çizelim. Baraj projesi hukuksuzdur. Buradan DSİ şube yetkilileri vasıtasıyla da bunu ifade etmek istiyoruz. Projenin derhal geri alınması, derhal iptal edilmesi gerekiyor.
Amaç Dersim'de ekonomik anlamda, kültürel anlamda bu halkın refah düzeyini, ekonomisini düzeltme yerine tam tersine tamamen tahribata yönelik bir proje olduğunu savunuyoruz. Bunun da arkasındayız. Dersim halkının tamamen yeniden sürgün edilmesine neden olacak bu tür projeler halkın yararına projeler olmadığını açık bir şekilde ifade edelim. Bu nedenle biz buradaki tüm demokratik kurumlarla, çevre kurumlarıyla, halkımızla birlikte yan yana, omuz omuza bu haksız, hukuksuz, yersiz projelere karşı demokratik hakkımızı sonuna kadar kullanacağımızı buradan beyan etmek ve açıklamak istiyoruz. Mücadeleden demin arkadaşımızın okuduğu gibi mücadeleden asla ve asla vazgeçmeyeceğiz, geri adım atmayacağız. Halkımızla yan yana birlikte yürüyeceğimizi burada açıkça ifade etmek istiyoruz. Teşekkürler.